Bugün iki efsane Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi güçlerini birleştiriyor ve bir takım satın alıyor. Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. iki bin abone olmamıza çok az kaldı, desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamı için de bu videoya sizden tam iki yüz beğeni bekliyorum. Evet arkadaşlar, rebuild'imize başlıyoruz. Videomuzun konsepti şu şekilde olacak. Transferleri yalnızca Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi'nin daha önceden oynadığı takımlardan yapabileceğiz. Ve ayrıca transfer bütçemiz de yalnızca beş yüz milyon euro. Cristiano Ronaldo'nun yaklaşık serveti iki yüz elli milyon euro. Messi'nin de hemen hemen o kadardır diye düşünerek toplamda beş yüz milyon euroluk bir bütçe verdik. Bu bizim için aslında zor bir iddia oldu çünkü Avrupa'nın dev takımlarıyla kapışacağız ve üçüncü sezonun sonunda Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Bu iki efsane birleşerek son dönemlerde yükselişte olan Girona'yı satın alacak. Lionel Messi kariyerinde daha önce Barcelona ve Paris Saint-Germain'de forma giydi. Şu anda da Inter Miami'de oynuyor. Cristiano Ronaldo ise Sporting Lisbon'dan çıktı. Sonrasında Manchester United'da yıldızını parlattı. Real Madrid'de efsaneleşti. Juventus'a geri döndü. Sonrasında tekrar Manchester United'da oynadı. Şu andaysa El Nassr'da oynuyor. Yani transferlerimizi yalnızca bu takımlardan yapabileceğiz. E zaten La Liga'da mücadele ettiğimiz için çok da Real Madrid, Barcelona gibi takımlardan transfer yapmak istemiyorum açıkçası. Yani rakiplerimizi çok güçsüzleştirmek istemiyorum. Asıl amacımız Şampiyonlar Ligi olacak. beş yüz milyon euroluk bütçemizle o kupayı kazanmaya çalışacağız. Önce bir kadromuza bakalım. Transfer listemizi çünkü ona göre oluşturacağız. Kadromuz çok kötü abi. Yani Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmek için çok kötü. Şu anda kazanabilecek durumda değiliz. Yine La Liga'da orta sıraları, birazcık üst sıraları zorlarız ama bu kadroyla Şampiyonlar Ligi kazanmamız maalesef imkansız. O yüzden birçok transfer yapmamız gerekiyor. Burada takımda tutacağım oyuncu neredeyse yok arkadaşlar. Eğer transfer yapamazsak mevcut kadrodan birkaç oyuncuyu ekleriz. Tabi takımdaki oyuncuları satıp transfer bütçemizi arttırabiliriz. Burada yaşlı oyuncuları satmak istiyorum aslında. Çünkü rebuild'imiz üç sezon sürecek. Burada potansiyelli oyuncular daha avantajlı. Örneğin burada Miguel Gutierrez diye bir isim var abi. seksen bir reytingde daha yirmi iki yaşında. Bunu kesin tutarım. Onun dışındaki diğer yaşlı bütün isimleri transfer listesine ekleyeceğim. Aslında birkaç böyle potansiyelli oyuncu varmış. Biz birazcık ön yargıyla baktık ama yani seksen reytingde yirmi bir yirmi iki yaşında oyuncular var. Bunlar en azından bizim yedek kadromuzda bulunabilir ikinci, üçüncü sezonda. Önce bir Ronaldo'dan başlayacağım. Sporting Lisbon'daki oyunculara bakalım. Alabilecek kimse var mı burada? Yani eğer çok yüksek reytingli bir oyuncu yoksa boşuna buradan kimseyi transfer etmek istemiyorum. Pedro Gonçalves varmış. Bunu bir transfer listesine ekleyelim. Gyökeres var abi Sporting Lisbon'da, onu unuttuk gerçekten. Değeri bayağı bir yüksek tabii ama onu da transfer edebiliriz. O yüzden listeye ekliyorum. Sporting'de de iyi oyuncular varmış gerçekten.
Şimdi Ronaldo'nun ikinci takımı olan Manchester United'daki oyunculara bakacağız. Amacımız tabii ki de genç ve potansiyelli oyuncular. Yani gerçekten Manchester United'da alacak hiç kimse yok. Burada Lisandro Martinez'i bir listeye ekleyeyim. Mazraoui var, belki sağ beki alırız abi. M D O'da defansif orta sahada Ugarte genç bir oyuncu. Bunu da listeye ekledim. Ve Matthijs de Ligt o da stoper mevkisinde, bunu da alabiliriz. Ve Ronaldo'nun belki de efsaneleştiği takım Real Madrid. Buradan hangi oyuncu alacağız abi? Karar vermek gerçekten çok zor. Barcelona ve Real Madrid'den yalnızca bir transfer hakkı tanıyorum arkadaşlar kendimize. Çünkü ligde onlarla yarışacağız. Kadrolarını boşaltıp haksız rekabet yaratmayalım. Gönül isterdi ki Arda Güler'i alalım ama reytingi birazcık düşük arkadaşlar maalesef. Burada ya Rodrigo'yu alırım ya da Vinicius Junior'ı alırım. İkisinden bir tanesini kesin kadromuza katarız diye düşünüyorum. Vinicius Junior'ın değeri de çok yüksek abi, alabilir miyiz? Çok da kestiremiyorum açıkçası. Mbappe'nin yaşı birazcık daha yüksek olduğu için yirmi beş yaşında, onu listeye eklemedim. Ve İtalya'dayız. Juventus'ta Ronaldo'nun ikinci baharını yaşadığı takım. Burada aslında gönlümden geçen bir isim var. Önce bir Bremer'i ekleyeyim abi listeye. Onu alırız muhtemelen. Douglas Luiz'i de ekleyeceğim. Bu sevdiğim bir oyuncu çünkü. Gönlümden geçen isimse Dušan Vlahovic, seksen üç reytingde yirmi dört yaşında. Hem verim veren bir oyuncu hem de genç potansiyelli birisi. O yüzden bunu kesin listeye ekliyorum. Çok yüksek ihtimalle de transfer ederiz. Al Nassr'a bakmayacağım arkadaşlar. Arabistan'dan oyuncu almak istemiyorum açıkçası. O yüzden Messi'ye geçtik. Messi'nin altyapısından yetiştiği ve yıldızlaştığı bir efsane haline geldiği Barcelona'dayız. Buradan da yalnızca bir oyuncu alma hakkımız var. Şimdi taktiğimize göre bir isim seçmemiz gerekiyor. Burada da önce Gavi'yi bir transfer listesine ekleyeyim. seksen üç reytingde daha on dokuz yaşında. Pedri de olabilir abi. Zaten Gavi ile iyi bir ikililer. Son olarak Dani Olmo'yu da transfer listesine ekleyeceğim. Çünkü burada alacak başka oyuncu yok. Rafinha'yı almak istemiyorum. Sol orta sahada oynuyor. Taktiğimize uygun değil. Tabii Lamine Yamal'ı da alabiliriz ama o da sağ orta saha abi. O da taktiğe uymuyor. Ve Messi'nin belki de transfer olduğuna pişman olduğu bir takım Paris Saint-Germain'deyiz. Burada genç ve potansiyelli birçok oyuncu var. Öncelikle Barcola'yı kesin ekliyorum abi transfer listesine. Çok yüksek ihtimalle de onu transfer ederiz gibime geliyor. Osman Dembele'yi de ekliyorum. O da oldukça formda. Eşref Hakimi'yi de ekleyelim abi. Paris Saint-Germain'den sanki çok transfer yapacakmışız gibime geliyor. Burada Kvara'yı da ekliyoruz transfer listemize. Eğer bütçemiz kalırsa onu da transfer ederiz. Abi çok genç, çok potansiyelli oyuncular var. Paris Saint-Germain bayağı bir şekil değiştirmiş. Bu oyuncuların hepsine gideceğim arkadaşlar. Artık verirlerse alırız. Messi için de Inter Miami'ye gitmeyeceğim. Bakmayacağım oradaki oyunculara arkadaşlar. Bence El Nassr ve Inter Miami bu iki efsane futbolcunun kariyerindeki en kötü takımlar olabilir. E keşke hiç transfer olmasalardı, direkt emekli olsalardı daha iyi olurlardı bence. Ve transfer listemize iki efsane futbolcunun eski takımlarından birçok oyuncu ekledik. Şimdi ben bunları bir düzenleyeyim arkadaşlar. Mevkilere göre transferleri gerçekleştirelim. Sonrasında ilk on birimizi düzenleriz. Evet arkadaşlar, transferlerimizi gerçekleştirdik. İlk on birimizi düzenledik. Burada sol kanada Paris Saint-Germain'den Barcola'yı aldık. Santrafor'a ise Juventus'tan Dušan Vlahovic.
Biri Messi'nin, diğeri de Ronaldo'nun eski takımı. Ofansif orta sahaya Bruno Fernandes'i aldık. Normalde transfer listesine eklememiştik ama ofansif orta sahada başka tercihimiz olmadığı için maalesef onu aldık. Yine de eğer reytingi düşmezse bizi idare eder. Orta sahayı Real Madrid ve Barcelona'dan kurduk. Camavinga ve Gavi. İkisi de çok genç, çok potansiyelli oyuncular. Bütçenin çoğunu da bu iki isme harcadım. İnşallah bizi mahcup etmezler. Stoper'de, sol bekte zaten Gutierrez bizim mevcut kadromuzda olan bir oyuncuydu. Onu değiştirmedim. Stoper'de Blind yerine de bir oyuncu alamadık maalesef. Bütçemiz çok fazla kalmadı. Onun yerine Manchester United'dan De Ligt ve sağ beke de Mazraoui'yi ekledik. Burada yani mevcut kadrodan üç dört tane oyuncu kaldı toplamda arkadaşlar. Kalecimiz, stoperde Blind, sol bek oyuncumuz ve sağ kanattaki Tsygankov. O da yirmi altı yaşında, seksen iki reytingde, en azından ilk sezon bizi idare eder diye düşünüyorum. İkinci sezondaki finansal durumumuza göre oraya bir transfer yapabiliriz. En azından önümüzdeki sezon yani stoper ve kaleye kesin transfer yaparız da sağ kanada da performansa göre karar veririz artık. Kadromuz gerçekten çok iyi oldu. Potansiyelli bir kadro. O yüzden ilk sezonda olmasa da ikinci ve üçüncü sezonda çok umutluyum bu kadrodan. Tabii ki de rebuild'imize başlamadan önce her zaman yaptığımız iki şey var. Birincisi antrenman planı, ikincisi de gelişim planı vermek. Özellikle genç oyuncular aldık abi, bunların boşa gitmemesi gerekiyor. Evet, gelişim planını da verdik, artık elimizden gelen her şeyi yaptık arkadaşlar. Girona'ya bayağı bir yatırım yapmış olduk. Bakalım Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid gibi takımlarla baş edebilecek miyiz? İlk sezonda en azından ligi üst sıralarda bitirip ikinci sezonda Avrupa Kupası hedefimize adım adım ilerlememiz lazım. Ve sezon sonuna geldik. Bakalım Messi ve Ronaldo'nun takımı ligi kaçıncı sırada tamamlamışlar? Dördüncüyüz abi. İlk üçe girmemiz lazımdı ya. Birazcık abilerinizi örnek alsanız arkadaşlar. Dördüncü sıra ne demek ya? Üçüncü olabilirdiniz çok rahat bir şekilde. Barcelona ile aramızda sekiz puanlık bir fark var. Şampiyon bu arada Atletico Madrid olmuş. doksan puan toplamışlar. Yine de Şampiyonlar Ligi önelemesi oynayacağız muhtemelen. Bu arada şunu unuttuk. Girona yani takımımız bu sezon zaten Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyordu arkadaşlar. O yüzden onun da sonuçlarına bakacağız. Önce bir kupaya bakalım. Kupada çeyrek finalde elenmişiz. Ve Şampiyonlar Ligi'nde finalde Bayer Leverkusen'le Aston Villa karşılaşacak. Bu nasıl bir Şampiyonlar Ligi abi? Grupları kaçıncı tamamlamışız? altıncı. Direkt son on altıya yükselmişiz. Güzel. Birazcık Messi ve Ronaldo'nun genlerini almışlar bu konuda. Son on altı turunda ne yapmışız abi? Leverkusen'e toplamda altı beşle eleniyoruz ya. Gerçekten şanssız bir tur olmuş bizim için. Erken veda yaşıyoruz. Kadromuza göre çok erken bir veda. Bizden Bruno Fernandes gol krallığında üçüncü sırada tam yirmi iki gol atmış. İyi ki almışız abi. Barcola da on sekiz golle yedinci. Asist krallığında da Bruno Fernandes var altıncı sırada. Gol yenmeyen maçta da kalecimiz üçüncü olmuş.
Hemen takımın buradan istatistiklerine bakacağım çünkü transferlerimizi ona göre gerçekleştireceğiz. Eğer performansından memnun olmadığımız oyuncular varsa onları gönderip yerine başkalarını alabiliriz. Bruno Fernandes bir rating yükselmiş, üstüne bir de otuz gol dokuz asist yapmış ya. Gerçekten muhteşem, takımın en skorer ismi olmuş zaten. Barcola da istediğimizi vermiş. seksen yedi rating olmuş Barcola. Abi seksen üç ratingli bu çocuk dört rating birden nasıl yükselmiş? Vlahovic seksen dört rating oldu, o da on sekiz gol altı asist yapmış. Camavinga da seksen yedi rating oluyor, yedi gol sekiz asist. Gavi seksen beş ratingde dört gol iki asistle oynamış. Bunlar dikkat çeken oyuncularımız. Diğerleri zaten stoper ve sağ bek oyuncuları, o yüzden onlara bakmanıza gerek yok. Yani ne kadar bütçemiz var ona da çok bakmadım açıkçası ama eğer paramız olursa burada stopere ve kaleci mevkisine bir transfer yapmak istiyorum. Çünkü kalecimiz de otuz üç yaşına geldi. Reytingi artık yavaş yavaş düşecektir. Evet, transferlerimizi gerçekleştirdik. Yaklaşık yüz elli milyon euroluk bir bütçemiz vardı ve stopere Juventus'tan Bremer'i, kaleye ise Manchester United'dan Onana'yı transfer ettik. Gerçekten Onana'yı çok istemeye istemeye aldım arkadaşlar ama başka kaleci yoktu maalesef. Barcelona ve Real Madrid'in kalecilerini almak istemedim. Paris Saint Germain'de de Donnarumma vardı. Çok pahalıydı. Juventus'ta da kaleci yoktu. O yüzden mecbur Onana'ya kaldık. Bakalım bu sezonu Onana'yla tamamlayacağız. Sağ kanat transferi de yapmadım. Birazcık bütçemiz kaldı ama bilerek yapmadım. Çünkü bu bütçeyi biriktirip asıl ana hedefimiz olan önümüzdeki sezonda kullanmak istiyorum. Belki sağ kanada Real Madrid ve Barcelona'dan bir oyuncu alabiliriz önümüzdeki sezon. Kadromuz genel olarak çok iyi abi. seksen yedi reytinglik üç tane oyuncumuz var. Hatta dört tane oyuncumuz var. Vlahovic de bu sezon reytingini yükseltir diye düşünüyoruz. Stoperlerimiz taş gibi gerçekten. Bu sezon ilk üçe girersek eğer razıyım arkadaşlar. En azından önümüzdeki sezon şampiyonluk hedefi kurabiliriz. Şimdi ikinci sezonumuzun sonuna doğru ilerleyelim ve bakalım Messi ile Ronaldo bu defa hedeflerine ulaşabilecek mi? Ve ikinci sezonumuzun sonuna geldik. Ligde artık ilk üçe girmiş olmamız lazım abi. Bu ne? Yedincilik nedir abi? Siz kafayı mı yediniz ya? Lan bu Ronaldo ile Messi o kadar yatırım yaptı size abi. elli dokuz puan toplamanız için mi yaptık bunları? Ya gerçekten çok büyük hayal kırıklığı. Kupada ne yapmışız bakalım. Kupada daha son on altıda Barcelona'ya elenmişiz. Şampiyonlar Ligi gruplarını yirmi üçüncü tamamlıyoruz. Son anda playoff'lara yükseliyoruz. Ama bu turda da Borussia Dortmund'dan toplamda beş yemişiz ya. Bu takım ne yapmış böyle bu sezon? Lan kaleci falan mı yok takımda? Oynamadı mı? Kaleye su bidonu mu koydunuz ya? Böyle bir şey olabilir mi abi? O takım o kadar kötü ki oyuncuların reytingleri bile gözükmüyor. Barcola seksen dokuz olmuş. Vlahovic seksen altı, Bruno Fernandes seksen dokuz. Yani burada sıkıntı nerede olabilir ki? Yani F C yirmi beş oyununu algılamakta zorlanıyorum artık ya. Ya bütün oyuncular doksan reytinge yaklaşmış. Böyle bir şey olamaz ya.
Hani diyeceğim ki ligde kötüyüz, Avrupa'da iyiyiz, öyle bir şey de yok abi. Bu sezon en skorer isim kim olmuş ona bakayım. Yani muhtemelen takımda kimse gol atmamıştır herhalde. Vlahovic yirmi iki gol atmış, Barcola yirmi iki gol atmış. Geçen sezonun M V P'si Bruno Fernandes sekiz gol yedi asiste kalmış. Hani gerçekten çok ilginç. Şu F C yirmi beş oyununu anlamakta çok zorlanıyorum ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık üçüncü sezonda Şampiyonlar Ligi'ne de gidemeyeceğimiz için sadece La Liga'da şampiyonluk hedefimiz olacak. Muhtemelen sağ kanada buraya Real Madrid ya da Barcelona'dan bir oyuncu transfer ederim. Onun dışında herhangi bir bölgeye transfer yapmayı düşünmüyorum. Çünkü kadro gerçekten çok iyi ya. Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Evet, son sezonumuzda Real Madrid'den bütün bütçemizi kullanarak Rodrigo'yu transfer ettik. Tam doksan reytingde artık bu takıma biz daha kimi alalım abi? Neredeyse bütün oyuncular doksan reyting olacak. Burada Camavinga doksan bir oldu. Bruno Fernandes seksen dokuz, Barcola seksen dokuz, Vlahovic seksen altı, Stoper'de Bremer seksen sekiz. Yani bu kadronun ligde yedinci olması falan imkansız ya. Gerçekten çok ilginç arkadaşlar. İnşallah son sezonumuzda şampiyon olup bir telafi ederiz artık. Bakalım Avrupa'ya da gitmediğimiz için tek hedefimiz artık La Liga olacak. Barcelona ve Real Madrid'i geçmeye çalışacağız. Ve sezon sonuna geldik. Ne olursunuz çocuklar, bari bir kupa kazanmış olun bu sezonda. Dördüncüyüz. Abi yine ilk üçe girmeyi başaramamışız maalesef. Yani bu kadro bence Atletico Madrid'inkinden daha iyi ya. Şampiyon Real Madrid olmuş. Gerçekten hayal kırıklığı dolu bir rebuild oldu. Demek ki Lionel Messi ve Ronaldo'nun kimyaları tam olarak uyuşmadı arkadaşlar. Bu arada Avrupa Kupası'na katılmışız ama grupları rezalet bir şekilde yirmi altıncı tamamlıyoruz. Burada Ferencvaros'un falan altına düşmüşüz. Basel'in altındayız abi. Yani bu kadro nasıl Avrupa Ligi'nde yirmi altıncı olur? Biri bana açıklasın Allah aşkına ya. Hiç sanmıyorum ama gol krallığında bizden kimse var mı? Rodrigo girmiş on yedi golle. Asist krallığında kimseyi göremiyorum. Barcola var yedi asistle on ikinci sırada. Ya, takımın bu kadar kötü olmasının sebebi ne acaba? Taktiğimizden dolayı mı? Yani antrenman planı falan da verdik. Gelişim planı verdik. Oyuncuların hepsi gelişti. Ama niye böyle oldu? Hiçbir fikrim yok. Takımın en skorer ismi Rodrigo olmuş. yirmi yedi gol altı asistle doksan reytingde. Barcola doksan bir reyting oldu abi. Bu takım nasıl altıncı olur, yedinci olur ya? Vlahovic on yedi gol üç asiste kalmış ama o bile seksen yedi reytinge ulaşıyor. Bruno Fernandes doksan oldu. Camavinga doksan iki. Kadroya bak abi, kafayı yersin ya. Gavi seksen yedi reyting. Yani aslında kadromuzu çok iyi kurduk. Mükemmel bir kadro kurduk. Hani beş yüz milyon euroya üç sezonluk rebuild'de kurulabilecek belki de en iyi kadrolardan bir tanesi. Transfer politikamız çok iyiydi. Genç potansiyelli oyunculara gittik ve onlar da potansiyellerine ulaştılar. Ama yani takım nedense La Liga'da ilk üçe bir türlü giremedi abi. Avrupa'da gruplarda yirmi altıncı falan olduk, saçma sapan şeyler. Neyse, bu da bize ders olmuş oldu arkadaşlar. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. iki bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz debütlerde yorumunuza videomuzda yer verdiğimizi de unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.